Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Seher Yaman'ı öperek uyandırdı. Yine tüm tanıtımda Seher ve Yaman'ın aşk dolu sahneleri var. Ama diziyi izlerken gördüğümüz Seher ve Yaman sahneleri sadece fragmandaki kadar. Bizler Seher ve Yaman'ı izlemek istiyoruz. Semra Hanım'ın deliliklerini değil. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İdris Cenk'i öldürdü ve yine suçu Yaman'a atmak isteyecek. Aziz İdris'ten şüphelenmiş olabilir. Çünkü Aziz İdris'le konuşurken sesini yükseltti. Aziz peşine düştükleri kalleş düşmanın paniklediğini söyledi. Bence Aziz artık Yaman'ın masum, İdris'in ise bir işler karıştırdığını anladı. Bugün Yaman ilk defa Yalçın'ın ölümü hakkında konuştu. Yaman'a bunu hatırlatan bir olay ya da bir şey olmalı. Yaman Yalçın'a aldığı saatten bahsetti. Diğer tarafta ise İdris koluna yeni bir saat taktı. Bence bu saat Yaman'ın Yalçın'a hediye ettiği saat olduğu ortaya çıkacak. Yaman Seher'e Yalçın'ın katilinin öldüğünü görmek ve kolundan saati çekip alacağını söyledi. Bence İdris ve Yaman yakın zamanda yine karşı karşıya gelecek. Yaman kesinlikle saati tanıyacak. Yaman bu kez İdris'in peşine düşecek. Bakalım bir sonraki bölümde neler yaşanacak.